Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizin arkadaşlar diğer videomda gösterdiğim hileyle arkadaşlar Nusret Mayın gemisini Minecraft'a yükledik. Arkadaşlar biliyorsunuz diğer videomda Minecraft'ın nasıl ev, araba hileleri falan, onlar nasıl olur onu göstermiştim. Arkadaşlar o hileyi kullanarak bugün şöyle bir savaş gemisi attım. Şimdi arkadaşlar savaş gemimize ufaktan ufaktan gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gemimiz şöyle. Güzel bir tasarımı var. Bakın burada şöyle bir şeyler var. Arkadaşlar gemimizin üst güvertesi burası. Şöyle alt tarafı var. Arkadaşlar siz de böyle gemi gibi hileler atmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu hilenin yapılışı diğer videomda var. Şeyli olarak var. Böyle kanıtlı olarak var arkadaşlar. Siz de oradan bakarak yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gemimizin üst güvertesi burası. Gördüğünüz gibi güvertemiz. Şöyle taşlar falan koymuş. Arkadaşlar bunu yapan insan yani o hilenin tasarımcısı çok uğraşmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben böyle yapamazdım. Uğraşsam uğraşsam yapamazdım. Ama arkadaşlar sizi bilmiyorum. Siz yapabilirsiniz. Ben sanmıyorum. Ben yapamazdım. Şimdi arkadaşlar bu geminin bir de alt kısmı var diye biliyorum. Bir de oraya gidelim. Şuradan az önce görmüştüm. Burası. İşte burada böyle bir şey var. Bakalım şöyle bir kazalım. Aa bakın. Bakın arkadaşlar. Alt kısmı burası. Böyle alt kısmında şöyle bir yer var. Hala buranın amacını anlamadım. Ne acaba burası? Yemekhane falan mı? Sanmıyorum arkadaşlar. Savaş gemisinde bir yemekhane sanmıyorum. Arkadaşlar işte burası böyle. Bakın aşağıda daha ilginç bir yer var. Burayı herkes gördüğü gibi biliyorum. Şimdi şuraya gelelim. Oo, kırmızı bir alan. Ha arkadaşlar burayı biliyorum. Burası jet gibi şeylerin kalktığı yer. Burayı biliyorum. Şöyle isterseniz bir çıkışa doğru gidelim. Oha lan, çıkış yok. Burası geminin içi herhalde. Çıkış yok. Arkadaşlar az önce güneş... Aa bak. Arkadaşlar şuna bak. Bu göz yanıltması galiba. Bakar mısınız? Su gibi gözüküyor yok. Burası da güneş gibi gözüküyordu. Aa bakın. Şimdi çıkalım şuradan. Şöyle bir üst kata çıkalım. Burası neresi? Anlamadım. Şöyle bir üst kata çıkalım. Ah, dışarıya yine çıktık. Başladığımız yere yine geldik. Şimdi şunun tepesinden girmeyi istiyorum. Kazalım. Hah, buldum. Arkadaşlar burasını da anlamadım pek. Burası da böyle büyük bir yer. Şöyle bir aşağıda inelim. Kas. Hah. Buraya geldik arkadaşlar. Böyle bir yere geldik. Saçma sapan bir yer.
Oğlum ben boyut atlıyorum valla. Şuraya bak, bak göremediniz. Şurası şöyle basık bir yer. Burası da en altı. En altı değil de böyle. Bunun bir altı. Bunun bir altında yine kırmızı yer var. Bir şey soracağım. Kırmızının en altında ne var? Aa, burada toprak var. Ve sonra ana kaya var. Aa, sonsuzluğa gittim. Dur. Dur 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 dur. Sonsuzluğa girdim, evet. Şöyle girelim. Arkadaşlar gemimiz küçük aslında. Ben böyle büyük bir şey istemiyorum. Şimdi arkadaşlar yeni bir hile açacağız. Bakalım yeni bir hile açacağız. Ama buraya atmayacağız. Uzaklaşalım. Arkadaşlar ikinci videomda da gösterdim. Bunları böyle yan yana koyamazsınız. İlk koyduğunuz şey elbet bozulur. İkinci koyduğunuz şey de bozulur. Arkadaşlar siz öyle yapmayın. Benim en son koyduğum hile videosunu izleyin. Ve kanalıma abone olup like atın. Bu çok önemli. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumlar yazarsanız canımsınız. Arkadaşlar 100 abone olmama çok az kaldı. 100 aboneden sonra arkadaşlar çok güzel bir video koyacağım. Mobile Legends veya PUBG Mobile videosu çekeceğim. Arkadaşlar YouTube'da para kazanmaya başladığımda PUBG Mobile hesabımı satacağım. Yani satmayacağım da bir tane kişiye vereceğim. Onun için benim bir an önce 1000 abone olmam gerekiyor. Arkadaşlar bu şanslı kişi sen de olabilirsin. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar buradan. Şöyle yapalım. Şöyle şu Minecraft sekmesini izleyelim. Arkadaşlar zaten hile burada açık. Şimdi başka bir şey atacağım. Ne atayım? Denizaltı mı atayım? Arkadaşlar ben bunu atmıştım. Warship. Şimdi başka bir şey atacağım. Çok bambaşka bir şey atacağım. Bakalım ne var. Bakalım ne var, ne var, ne var. Bakalım. Oo bak şu pembeli olan güzelmiş. Bombeli. Bu güzel. Bu elimde kalsın. Oo bak arkadaşlar Viking gemisi var. Şu büyük ama ben bunu atamam. Ona o olmaz. Bu güzel arkadaşlar bak. Klasik büyük bir gemi. Bana göre tam. Bunu atalım. Şöyle. My World Build Open Minecraft. Arkadaşlar bunu atacağız. Kararımızı verdik. Şöyle girelim. Aha geldi. Oo, bu ne lan? Çok küçük.
Çok küçük. Abi bu ne? Ama güzele benziyor. Neymiş bu? Bakın bunlar oğlum. Oo bak. Ama onlar benim malzemelerim arkadaşlar. Onlar benim malzemelerim. Şöyle açalım. Tamam, bu da aynı. Şimdi şöyle yapalım. Burası neresi? Burası banyo falan, el yıkama yeri falan galiba. Yani lavabo. Burada yatak var. Burada da bir yatak da burada arkadaşlar, bu misafir odası galiba. Küçük, minik, minnacık, mini minnacık bir ev. Şöyle. Bir de üst tarafına çıkalım bakalım ne var orada. Arkadaşlar evim çok küçük ya. Bu ama güzel. Güzel benziyor. Modern bir gemi. Şunu kıralım. Şöyle. Az önceki yere geldik yine. Arkadaşlar bu bence iyi değil. Başarısız. Başka bir şey yapalım. Şöyle şuralara gidelim. Başka bir hile atacağım. Arkadaşlar yorumlarda hangi geminin güzel olduğunu seçebilirsiniz. Birinci gemi, ikinci gemi, üçüncü gemi, dördüncü gemi falan filan işte. Burası iyi. Şimdi şuradan çıkalım yine. Bir gemi açacağım. Oo, bir sürü şey var. Şunda çok gözüm kaldı arkadaşlar. Bunu açacağım. Şöyle, şöyle, şöyle build diyelim. Open Minecraft. Tamam arkadaşlar. Şöyle girelim. Arkadaşlar dediğim gibi dördüncü videomu, yani hile videomu hala izlemediyseniz tavsiye ederim. Orada Minecraft hilesini gösterdim. Arkadaşlar bu bakın. Bu gemi güzel. Büyük. Ortasında çok büyük şey var. Havuzu var. Şöyle girişimizi yaptık gemiye. Çok güzel yerler var. Şurada bir şey. Buradan aşağıya iniyoruz. İnin. Şurada şöyle koridor var. Koridordan geçiyoruz. Oo, bir yere geldik. Bunlar neymiş böyle? Ha, burası yemekhane galiba arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şuralarda şu düğmeler var. Ben hepsine basacağım. Acaba ne işe yarıyor? Arkadaşlar buradan böyle çıkıyorsunuz. Ulan sen benim ne arıyorsun lan evimde? Evimde ne arıyorsun hırsız? Evime hırsız girdi.
Bunu da bir helikopter şeyi olarak yapmışlar. Girelim bakalım direkt. Helikopter sevmem. Ama güzel yani. Güzel yapmışlar. Şöyle bir şey soruyorum. Bu kadar büyük bir gemide. Oo. Bak olmadı bu. Direkt kazınca direkt girmek olmadı. Derin baya ya. Kas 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 kas. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar yaptığım gemileri yorumlara yazın hangisini beğendiniz diye. Ben bunu beğendim arkadaşlar açıkçası. Bu güzel. <coughs> Yani arkadaşlar güzel bu. Siz hangi gemiyi daha çok beğendiniz? O size kalmış. Videonun sonuna geldik.